Arkadaşlar selamlar. Bombum sunucusunun ikinci sezonunun birinci bölümüyle karşınızdayım. Kasılıp sıralamaya girmeye çalışacağız. Amacım ilk 5'e girmek ya da onur listesinin ilk sayfasında bir yerlerde yer almak. Bu arada 2000 aboneye doğru ilerliyoruz. Kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Arada söylemeyi unutuyorum ama ufak bir hatırlatma yapalım. Böyle Karagöz, hatta Karagöz YouTube diyelim. Şöyle bir info vereceğim. Çok vaktim olmayacağı için diğer oyunculara birazcık yetişmem zor gibi. Şimdi şuradan bir yemek sanatı etkinliğinden ödülümüzü aldık. Güzel. Füzyon kutusu, XP vesaire vermiş. İlken girişe ilk gün ödüllerini aldık. İkinci günü alamıyoruz. Heyecanlı aktivitede ne varmış? Bu sanırım şeydi. Ön kayıt ödülü olması lazım. Hesabı artı bastıkça buradan ödül alabileceğiz. Seviye ödülleri var. 70 seviye üstü. Yine artı basma, sentez, totem, kart, yonca. Bayağı bir yonca şeyi var. İp şeyi var. Başka herhalde alabildiğimiz bir ödül yok. Online dakika neymiş arkadaşlar? Ha, online oldukça buradan ödülleri alabileceğiz. O zaman çarı AFK <laughs> bırakacağız gece. DD tank neşesi tamam. Buradan neşe paralarını kupona bal kuponu çevirebileceğiz. Pogo macerası var. Tamam, bu şimdilik dursun. Kenarda dursun. Buraya ben sonradan geleceğim. Şimdi videoda çok oyalamak istemiyorum. Oo, mega füzyon kutusu baksanıza. Alabildiğimiz ödüller girişte sanırım bu şekilde. VIP açabiliyoruz mu? Yükleme açık değil sanırım. Böyle bir çantaya gelelim. Böyle silahımızı takalım. Tamam, bizim şu an seviye almamız lazım. Şu XP tüplerini açalım hemen. Küçük füzyonları açalım bunların hepsini. 142, 225 ile başlıyorduk sanırım. Hepsini alalım. Kılıf kutularını açalım. Tamam. Onurlar şimdilik işimiz yok. Totem basarken lazım olacak. Bunlar ne? Bunlar ha, tamam, matkap. İnciler için lazım olacak. İnci kastıkça. Bu arada oyun sesini açayım dedim de artık kapatıyorum. Yani güçlendirme taşı kutusu, bunu alalım. Bu arada birlik vesaire kuruldu mu hiç haberim yok. Sunucuya çok geç girdim çünkü. Eğer varsa birlik demircisinden yararlanabiliriz. Bir seviye bile olsa iyidir. Bunları aldık. Kartlar var. Açalım. Leğen için 3 tane istiyor. Bir tane de tırpan istiyor. Tamam. Azıcık artı basacağız. Geçmedi, tamam.
Evet, bizdeki şans bu kadar. %67 ile 2 defa geçiremedim. Görüyor musunuz? Çok. Aa, 3 defa geçmedi. Bundan bas direkt. %60'la bu sefer geçecek. Tamam. Artı 4 yapabiliriz. Tamam, artı 5 yapalım. Bu şekilde %56 ile tamam, artı 5 yaptık. Böyle şunu da koyalım da şimdi düşmesin. Güzel, artı 6 yaptık. Tamam, silahımızı bastık. Silah yükseltmeden ödülümüzü aldık. Artı 5'ten de ödülümüzü aldık. Bu arada bu sunucuda bizim en sık kontrol etmemiz gereken yer buradaki heyecanlı aktivite kısmı. Çünkü mesela bakın ben burada artı bastıkça bana buradan ödüller geldi. Mesela silah bastıkça artı 6'ya kadar buradan ödüller aldım. Şu an bunların hiçbirini kullanamıyorum seviyeden dolayı. O yüzden birazcık savaş yapalım ki. Bu arada adamın ne yaptığını görüyorsunuz mu? Kaç bin kupon aldı buradan? 10 milyon mu aldı o? Adamlar uçtu ya. O 30 seviye olmuşlar. Bir de deneme çar. Denemediği açtı çar 30 seviye arkadaşın. Şimdi en az bir vuruş yapmam gerekiyor düşmana. Aa, gömülmüyormuş ya. Değerli takı paketi. Takım makım gelirse güzel statülü. Bak 32'lik geldi. O 105'lik geldi bak. Şu an oyun başında bayağı iyi benim için bu. Paketlerini açalım. Şampiyon künyesi geldi. Bunu bayağı geliştiririz. Böyle direkt artı 3 yapayım ben bunları. Abi %60'la geçmiyor ya, baksana. Var bir şey. Ben bunu artı 3 yaptık. Bunu da yapalım. Buradan yeni taşlarımızı aldık. Arkadaş ekleme görevi var. Ekleyelim. Arkadaşlık merkezine gideceğim. Hızlıca ekleyelim. Evet, bu görevi de aldık. Ben daha geldi mi? Evet, 25 arkadaş ekle görevi geldi. Burada gözükmüyor. Birazcık kupon kasacağız bu şekilde. Aa, adam düştü. İşimize gelir. Evet.
Al videodayım dedim, belki salar. Neyse videoda görür artık. Görevi tamamlamışız. Erkek kıyafet kutusunu alalım. Evet, şimdi bu arkadaşa kendimiz olduğunu kanıtlayalım. Şöyle bir vuruşla belki inanır. Gömelim madem. Bam bam bam. Bu cetvelde şeyler yazmıyor ya. Dur ben kendi cetvelimi açacağım. Evet, kendi yapmış olduğum cetvel iş başında. Artık savaşlar bizimdir. Bunları toplu açma olsaydı keşke ya. Böyle tek tıkla açıyorduk. Şu şekilde açacağım. Bunu takalım. Bak 20 zırh veriyor. Bunu kesin takacağız. Onurumuzun yettiği kadar basalım bence. Buradan da statü geliyor çünkü. Buradan tüm bedenin güçlenmesinden ödül aldık. Silah. Üçünü birden basacağım. Hatta garantiye alalım ya. Şimdi geçmez falan, taşlar yanmasın. Basalım artımızı. 7 yaptık. Bunları basacağız şöyle. Deneyeceğiz. Bak 8 yaptık. Bu bayağı iyi oldu. Görevi de alacağız buradan. Bu da geçti. Bu geçmedi. 3 basalım. Ve uzaktan kafasına zınk zınk. Normal oyunda olmayan bu tarzda emojiler falan var. Bunlar bayağı güzel. Ay, göz kararı attım, vuramadım ya. Evet. Ayşek parçası geldi. Güzel. Sonra da takarım. Bu fena vuruyor çünkü. Bayağı fena vuruyor. Nitelik incisi yok mu ya? 157.000 güce ulaştık. İneği açtık mı? Açmışız. Aa, açamadık. Düzeltemiyoruz da. Şu iki ödülü alabiliyoruz. Kartları geliştiririz. Ödülü alabiliyoruz. Yine kartı yükseltiriz. Tez basma. Ödülleri diyordum ben. Bunları aldık. Güzel. Aa, bu ana kartmış. Tamam, takalım.
Hepsini bir 20 seviye yapalım. Vuralım o zaman. Yine mi vuramadık? Ha, vurmuşuz. İçin biraz daha yaklaştım. Böyle bitirelim hızlıca. Kupon harcamak istemiyorum. Silahı çıkardık. Ve şu özgür savaş kazanma muhabbeti. Arkadaşlar bunu bu şekilde sattığımız zaman, yani zaten burada elde edebilecek kupon yazıyor. Bunu şöyle sat deyip sattığımız zaman buradaki kupon miktarı bize geliyor. <clears throat> Bu tarz özel itemlerden kupon elde edebiliyoruz yani. Arkadaşlar ilk bölümün sonuna geldik. Birazcık özgür savaşı bol bir bölüm oldu. Bakalım böyle büyük gelişmeler oldukça ben kayıt almaya devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.